Thomas Partey bombası. Elit seviyede bir pres takımı olsa da Torreira'yı ön alan baskısına gönderdiğinde arkada derin boşluklar veren Galatasaray'da teknik direktör Okan Buruk Torreira'nın arkasına yapılacak iyi bir altı numara transferiyle takıma seviye atlatacağını düşünüyor. Cimbom'da İngiliz devi Arsenal yollarını ayırmaya hazırlanan Thomas Partey'in bir fırsat transferi olarak ortaya çıkması rotanın İngiltere'ye çevrilmesine neden oldu. İngiliz devinin iki bin yirmi yazında Atletico Madrid'den tam elli milyon euroya transfer ettiği Partey, Arsenal'de forma bulmakta zorlanıyor. otuz bir yaşındaki Partey'in Premier Lig temsilcisiyle iki bin yirmi beş yazına kadar sözleşmesi bulunuyor. bir seksen beş boyundaki defansif orta sahanın Galatasaray'a gelmesi durumunda Torreira'nın ön alan baskısında daha etkili olacağı, onun da ileri uçtaki hücumcuları rahatlatıp atak devamlılığını sağlayacağı öngörülüyor. Galatasaray'dan Piotr Zielinski bombası. Sezon sonu için transfer çalışmalarına devam eden Galatasaray, İtalyan ekibi Napoli'de forma giyen Piotr Zielinski gündemine aldı. Galatasaray'ın ilgisine yeşil ışık yakan Polonyalı süper yıldız için sarı kırmızılı idareciler hiçbir fedakarlıktan kaçınmayacak. İtalyan basınına göre Galatasaray, Napoli ile sezon sonunda kontratı bitecek olan Zielinski'yi transfer etmeyi çok istiyor. otuz yaşındaki yıldız orta sahanın güncel piyasa değeri otuz milyon euro. iki bin on altı yılında Udinese'den Napoli'ye on altı milyon euroya transfer olan Zielinski, Polonya milli takım formasıyla da seksen altı maça çıkıp on gole imza attı. Orta sahasına seviye atlatacak bir dünya yıldızı almak isteyen Galatasaray, tüm Avrupa piyasasının dikkatini çekecek Zielinski transferiyle sükse yapmak istiyor. Dünya devinin yıldızı Galatasaray'a. Galatasaray orta saha bölgesindeki transfer ihtiyacını yaz döneminde yıldız bir ismi İstanbul'a getirerek çözecek. Sarı Kırmızılı yönetimin en önemli transfer gündemi haline gelen sekiz numara transferi için ada basınından haber var. İngiliz basınında yer alan iddiaya göre Cimbom, Manchester United forması giyen Christian Eriksen'le ilgileniyor. Sadece forvet arkasında değil, merkeze oyun kurucu olarak da görev yapabilen otuz bir yaşındaki Danimarkalı yıldız Galatasaray'a gelmeye sıcak bakıyor. İngilizlere göre Galatasaray, kış transfer döneminde de istediği Eriksen için sezon sonunda Manchester United'ın kapısını yeniden çalacak. Galatasaray'ın bu kez zorunlu satın alma maddesi içeren bir teklifle Kırmızı Şeytanları ikna etmek istediği öğrenildi.
Atletico Madrid'in starı aslan oluyor. Galatasaray'da orta saha arayışları devam ederken gündeme flash bir isim geldi. İspanyol basını sarı kırmızılıların Atletico Madrid forması giyen Saul Niguez için devreye girdiğini aktardı. Habere göre Galatasaray yönetimi yirmi dokuz yaşındaki İspanyol yıldızın bonservisi için La Liga temsilcisine altı milyon euro önerdi. Orta sahada iki yönlü olarak görev yapan Niguez'in Cimbom'a yeşil ışık yaktığı ve kulüplerin anlaşmasını beklediği öğrenildi. Saul Niguez'in güncel piyasa değeri on iki milyon euro olsa da İspanyol yıldız bir dönem doksan milyon euroları bulan değeriyle dev kulüplerin gözdesi haline gelmişti. Galatasaray'ın hedefi ise tıpkı Mauro Icardi'de olduğu gibi Niguez'i yeniden Avrupa futbol sahnesinin yıldızlarından biri haline getirmek. Galatasaray'dan Memphis Depay bombası. Galatasaray'da on numara için yeni aday Memphis Depay. Hem Icardi'nin yanında hem de arkasında oynayabilecek üst düzey bir forvet arkası transfer etmek isteyen Sarı Kırmızılılar rotayı İspanya'ya çevirdi. Hollanda basını geçtiğimiz yaz transfer sezonunda Depay'ın Galatasaray'la görüşme yapmak için İstanbul'a gittiğini, bu sezonun sonunda da anlaşmanın yakın olduğunu yazdı. Galatasaray'ın Depay için sezon sonunda yeniden hamle yapacağı öğrenildi. Yıldız futbolcu bu sezon Atletico Madrid formasıyla fazla şans bulamadı. Güncel piyasa değeri on iki milyon euro olan Depay için Sarı Kırmızılıların İspanyol ekibine opsiyonlu kiralama teklifi sunacağı öğrenildi. Memphis Depay'ın Atletico Madrid'le sözleşmesi iki bin yirmi beş yazında sona erecek. Galatasaray'da deprem. Bu sezon sergilediği performansla Avrupa devlerini peşine takan Barış Alper Yılmaz'ın Euro iki bin yirmi dört sonrasında rekor bir bonservis bedeliyle yurt dışına transfer olması bekleniyor. Ancak Galatasaray'ın oyuncuyu transfer ederken eski kulübüne sonraki satıştan yüzde yirmi pay vermesi Sarı Kırmızılılarda deprem etkisi yarattı. Ankara Keçiören Gücü'nden bu payı almak için harekete geçen Galatasaray girişimlere başladı. Terminatöre dönüşen Barış Alper Yılmaz'ın zirveye çıkan bu performansının altındaysa sezon başından beri yaptığı ekstra idmanlar yatıyor. yirmi üçlük yetenek fizik gücünü daha da yukarı çıkarmak için büyük bir uğraş veriyor. Ekstradan pas ve şut çalışmaları da yapan Barış'ın kendine ait bir analiz ekibi de var. Genç oyuncu analiz ekibinin saha içinde belirlediği eksikler üzerinde çalışmalarını sürdürüyor. Bu ekip çalışması da Milli Yıldız'ın grafiğini yukarı çıkarmasına yardımcı oluyor. Güncel piyasa değeri yedi buçuk milyon euro olan Süper Joker'le İtalyan ve İngiliz ekipleri çok yakından ilgileniyor.
Galatasaray'ın Paulo Dybala rüyası. Devre arası transfer döneminin bitişinden sonra sezon sonu çalışmalarına ara vermeden başlayan Galatasaray, dünya ünlü yıldız Dybala ile temaslara başladı. Bu sezonu şampiyon tamamlayıp gelecek sezonda seriye bağlamak isteyen Cimbom, yaz ayında on numara bölgesi için yıldız bir ismi gündemine aldı. Galatasaray'ın hedefinde Mertens sonrası planlamada Paulo Dybala var. Cimbom yıldız oyuncu için sezon sonu teklif yapmaya hazırlanıyor. Güncel piyasa değeri yirmi beş milyon euro olan Arjantinli süper yetenek için kariyeri boyunca elli üç milyon euroluk bonservis bedeli ödendi. Gelecek sezonun sonunda sözleşmesi bitecek olan otuz yaşındaki yıldız için sarı kırmızılılar sekiz milyon euroyu gözden çıkardı. Tete için dev teklif. Sacha Boey için Alman devi Bayern Münih'le otuz beş milyon euroluk bonservis bedeli karşılığında anlaşan Galatasaray'da bir sürpriz de Brezilyalı Tete'de yaşandı. Genç oyuncu için kulübe Brezilya temsilcisi Bahia'dan on milyon euroluk bir teklif geldi ve görüşmelerin sürdüğü öğrenildi. Brezilya'da transfer sezonu yedi Mart iki bin yirmi dörde kadar açık durumda. Galatasaray'a yakın kaynaklar Tete'nin kısa süre içinde takımdan ayrılacağını ifade ediyor. Güncel piyasa değeri yirmi milyon euro olan Tete, Galatasaray'da beklenen patlamayı yapamayınca Okan Buruk'un gözünden düşmüştü. Sağ kanatta üçüncü alternatif konumuna düşen Brezilyalı futbolcu yeni bir başlangıç yapabilmek adına Galatasaray'dan ayrılmaya sıcak bakıyor.